Burada öncelik teknik eleman yetiştirmek, bu konuya kişileri hazırlamak, özellikle lisans eğitiminden sonra. Buradaki amaçlarımızdan bir tanesi güncel haberleşme, çip krizine de düşünürsek Türkiye'nin çip konusunda geri kalmaması, daha sonra çip krizine karşı bir önlem oluşturması için yetenekli, yetkin kişiler yetiştirmekti. Bunun için bir amaç vardı genel olarak. Ama onun haricinde güncel haberleşme teknolojini takip edebilen, bu haberleşme standartını haberleşme yapabilen bir çip tasarımı. Çok basit bir çip tasarlanması istendi. Bu şekilde bir tasarım yaptık ama basit dediğimize bakmayın. En basiti dahi çip tasarımının aslında çok yüksek mühendislik hesaplamaları gerektiriyor. Bir de bunların üretiminden sonra doğrulanması gibi aşamaları var. Başlı başına zorlu bir süreç diyebiliriz.
Geliştirmeyi planlıyor musunuz? Daha
Tabii ki de geliştirmeyi planlıyoruz. Aslında biz bu işi daha yeni başladık. Henüz 5 aylık bir süreç içinde tasarladık bunu. Hiç bilmediğimiz mikroelektronik alanında yani metrekarenin milyonda biri kadar küçültülmüş bir oranda 130 nanometre tasarladık biz bunu. Bu işin makalesini yazmayı düşünüyoruz. Yani Türkiye'de lisans öğrencileri olarak, Karabük Üniversitesi öğrenci olarak çip tasarımla alakalı bir makale yayınlayıp hem Türkçe hem İngilizce kaynaklarda bunu paylaşmak istiyoruz ki literatüre bir katkımız bulunsun.
Projemiz hani isterler tarafında 3 ana başlıktan oluşuyordu. Bunlardan birincisi bant aralığı referans devresiydi. Elektrik elektronik okuduğumuz için zaten elektronik temelimiz var hepimizin. Elektronik hocalarımızdan, okulumuzdaki ve dışarıdaki hocalardan destek aldık. Program kullanırken belli bir başlı programlar vardı. Bizden kullanılması istenen, simülasyon yapılması istenen. Bunlar için yurt dışındaki programı yazan insanlarla mailleştik. Tıkandığımız yerlerde işte hata aldığımız yerleri bildirdik. Bu süreçteydi. Diğer bir kısım OPAMP tarafıydı. Bant kaptan sonra, bant aralığı referans devresinden sonra OPAMP tarafı vardı. OPAMP'ta da filtre tasarlamamız istenmişti. Yani 3 ana isterden bir tane filtre oluşturmamız istendi bizden.
Tabancada. Sıkıştı, bu da hava verdi. O delikten hava verdi, bir patladı. Tam kafaya geldi. 15 bardak.
Şu anki savunma sanayimizin üretilen çipler, mikro işlemciler hepsi bildiğiniz gibi yerli çakıl ve şeylerden üretiliyor. Yani Türkiye tarafından üretiliyor. Bunlar tamamen özgün ve yazılım ve tasarım alanında hepsi özgün bir şekilde Türkiye'de üretiliyor. Bu alanda geliştirilerek daha fazla komponent ve daha fazla elektronik komponent üretilmesi hedefleniyor bu şeyde. Biz 8 bacaklı bir entegre tasarladık şu an için analogda olduğumuz için. Sayısal tarafta da tasarlanan da bir mikro işlemci tasarlanması istendi. Bu süreçte paralel bir şekilde yürütülerek hani elektronik açısından daha zengin bir malzeme tedariğine ulaşılması hedefleniyor şu an için.